Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Pendik. Pendik'e geldim. Uzun zamandır ara verdiğimiz 50 lira serisine devam etmek için İstanbul'un tüm ilçelerini tek tek yapacağım artık bitirene kadar. Bugün Pendik'e yapmaya karar verdim. Sizin tavsiyeleriniz var. Benim hiç araştırmam yok. Ne bulursam onu yiyeceğim. Hem sizin tavsiyelerinizle hem de gezdiğimde, gördüğümde neler var onlara bakarak güzel bir 50 lira serisi çıkaracağız. Pendik'te 50 liraya ne yenir başlıyor. Şimdi burada başladı yolculuğum. Aşağı doğru gidiyorum. Giderken böyle dışarısı şık ve içerisinde Erzurum yaprak döneri gördüm. Buradan bir şeyler bulabilirim sanki.
Başlayabilirsiniz.
Ustam kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Dışarıdan Erzurum'u görünce direkt daldım çünkü Erzurum'da da çok güzel dönerler yemiştim ben. Nasıl yapıyorsunuz dönerinizi?
Dönerimiz %100 yaprak döner.
Hı hı.
Dananın tranş etinden yapıyoruz.
Tranştan yapıyorsunuz.
Tabii tranş etten yapıyoruz.
Onu yumuşatmak da zordur aslında.
Tabii. Ve içerisine ekstradan da kuzu döşü koyuyoruz.
Kuzu döş.
Tabii bir de kuyruk yağı da kullanıyoruz. Lezzet versin diye.
Öyle olunca bayağı lezzetli olur. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim beyefendi.
Biz bir porsiyon rica edeceğiz sizden.
Tabii. Nasıl arzu edersiniz?
Dönerimiz geldi. Dönerimiz geldi ama ben şunlara şaşırdım. Bu süzmemiz, bu ezmemiz ve bu soğan salatası ikram olarak geliyor. Yani umarım kamera var diye yapmıyormuşlardır. Israrla sordum ama herkese veriyoruz dediler. Hemen tadına bakmaya başlayalım bunların. Sunum çok başarılı. Gerçekten çok güzel. Umarım sadece kamera için değildir. Herkese veriyorlardır. Çünkü sadece bunlarla bile doyarsın. Fiyat 20 lira. Hemen tadına bakalım. Konu Erzurum olunca, yani Erzurum, Erzincan olunca biliyorsunuz ki en iyi döneri ben Erzincan'da yemiştim. Erzincan, Kars, Erzurum olunca etler orada çok güzel, çok lezzetli. O usulde yaptıklarını söylediler. Şimdi kuzu döş varmış, dananın tranç etinden varmış. Tranç etiyle beraber iyice lezzetli hale geliyor olması lazım. Biraz fazla pişmiş gibiydi. Yani biraz daha böyle alasulu severim ben. Biraz fazla pişirmişler gibiydi. Bir de sonuna gelmiştim ben. Umarım ondan bir lezzet kaybı olmamıştır. Aroması gerçekten iyi. 20 liraya 20 liraya verdiğim parayla değerlendirirsem aromalar çok güzel. 20 lira bu kadar malzeme daha ne olsun? Pendik'te yaşıyorsanız veya Pendik'e yolunuz düşüyorsa burayı not edin. Ben çok sevdim. Bir dahaki gelişimde pide ve cağ kebabı ürünleri de varmış. Onları da deneyeceğim. Şimdi burayı bitireceğiz. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Marmaray istasyonuyla bu dolmuş duraklarının hemen yan tarafında Çorbacı İsmet Usta var. Burada kavurmalı bir pide dikkatimi çekti görseli. Ona bir gireceğim. Bakalım daha neler varmış burada. Bir de buranın tadına bakalım. Kolay gelsin ustam.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi dışarıda satılan ürünler olarak işte döner var, lahmacun var, pide var ağırlıklı olarak. Sizde de böyle bir pide var. Bir yere özgü mü bu yoksa?
Evet. Şimdi şöyle bir durum. Türkiye'nin belirli yerlerinde üretilen lahmacun çeşitlerimiz vardır ve etli pide, kıymalı pide, yöresel pide çeşitlerimiz mevcut. Aynı zamanda kaşarlı kavurmalı pide çeşitlerimiz mevcut. Künefe ve
Hı hı.
katmer çeşitlerimiz mevcut.
Evet. Peki bunun yani bir şey yöresi var mı yoksa siz kendiniz mi yapıyorsunuz?
Kendimiz yapıyoruz efendim. Yöre zaten pide çoğunlukla Karadeniz usulüdür.
Anladım. Evet. Genelde işte Bafra'nınki farklıdır.
Aynen.
İşte ne bileyim Rize'de yapılan farklıdır ya, o yüzden sormuştum ben bunu.
Kesinlikle. Şimdi lahmacun genelde Antep türü üzerine çıkarıyoruz.
Çok güzel.
Kavurmalı pidelerimiz ve etli pidelerimizi Konya üzerine yoğunluğumuz ve Karadeniz pide çeşitleri mevcut.
Hı hı. Benim şunu görünce direkt iştahımı o açtı.
Evet, evet.
Kavurmalı pide istedim.
Kavurmalı pide istediniz. <laughs> İnşallah memnun kalırsınız efendim.
Elinize sağlık.
Sağ olun.
Evet. Kavurmalar girdi işin içerisine.
Kapalı istiyordunuz.
Kapalı istiyorum, evet.
Tamam.
Şöyle kapağı çıkınca bu görüntü olsun istiyorum çünkü. Yumurtasıyla falan. Sonra kaşarımız geliyor. Özellikle seçtiğiniz bir kavurma çeşidi var mı? Yani bir yöre, yine orada yöre sorayım size.
Şöyle yapıyoruz. Konya.
Konya.
Genelde Konya'dan temin ediyoruz malzemelerimizi.
Evet.
Paçalarımızı da, kelle paça etimizi de Aksaray ve Konya tarafından getirtilmesine özen gösteriyoruz.
Genelde pide yapanlar işte yağı da kavurmayı da falan Karadeniz'den getirir. Sizinki farklı bir yorum olmuş.
Yani şöyle müşteri konseptine bağlı olarak hareket etmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Evet. Bu arada bugüne kadar yediğim en iyi kavurmayı da Karslılar yapıyor. Yani benim damak tadıma göre tabii ki.
Öyle mi? Evet, evet, evet.
Onun da önemi var.
Tabii her yörenin kendine has tadı var.
Hı hı, tabii.
Bu bile değişiyor.
Doğru. Ustam senin eline sağlık. Çorbacıyı çok övdü. Ben o ustanın yanına doğru gidiyorum.
Tamam.
Masada görüşürüz seninle. Ustam kolay gelsin, nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun. Ben İsmet Usta.
Valla Ağrılı olduğunu duydum. Ben hemen yanına geldim çünkü o bölgede çok iyi çorbalar içmiştim.
Ağrılı meşhur çorbacı İsmet Usta benim, evet, evet. Doğuda, şimdi İstanbul'da.
Mesela Erzurum'da Halil Usta'da içmiştim.
Tabii tabii, doğrudur. Ama bu çorbanın yaratıcısı benim yani. Ağrı'da Sarıyer çorbacısı.
Eline sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne zaman getirdiler seni İstanbul'a?
Efendim ben daha yeni açtım burayı.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Şöyle. Yarım da paça istedim yanına.
Tabii tabii tabii. Biz buna Ağrı'da atom diyoruz. Bu İsmet Usta, evet İsmet Usta ait bir çorba.
Atom.
Atom diyoruz buna.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun kardeşim.
Hadi de sıcaksın sonradan değil mi tekrar?
Tabii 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 tabii. Onu daha sonradan ısıtıyoruz onu daha güzel bir şekilde.
Az bir sarımsak alır mı?
Lütfen.
Sarımsak.
Tabii tabii sarımsak koyun, hiç sıkıntı yok.
Müessesemiz daha yeni, 20 günlük müessese.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzel yerlere gelirsiniz. İstanbul'da zaten paçacı yok.
Allah'ın,
Benim bugüne kadar bulabildiğim.
evet, evet.
İlk siz olursunuz belki.
Göreceksiniz. İçtikten sonra karar vereceksiniz.
Elinize sağlık. Şaşırtıcı bir şekilde İzmir'de çok güzel.
Teşekkür ederim. Evet, evet.
Bursa'da çok güzel. Yani doğuda beklenir ya böyle şeyler.
Evet, mesela. Tabii, tabii, tabii.
Doğuda da güzel ama İzmir'inki de böyle çok iyiydi. Şöyle son bir pişiriliyor burada ocakta ve hazır.
Evet, işte böyle abi.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Ustam dedi ki çorbayı soğutma. Bir an önce başla. Pideden önce hemen çorbaya geçtim. Normalde planımda yoktu ama o kadar övdüler ki o tarafların çorbasını özlemiştim ben. Bir de burada da tadına bakayım istedim. Bol bol sarımsak kokusu böyle yağların şeyi geliyor zaten koku olarak. Ben hafif de limon sıkacağım buna.
Sen Erzurum'da içtin, bir de burada iç bakayım.
<laughs>
İsmail Usta'yı gör o zaman. Bir iç bakayım.
Eyvallah.
Kayıtta mı? Tamam.
Şimdi Halil Usta'da da içtiğimde çok şaşırmıştım.
Evet. Abi şimdi seni uçuracağım seni, uçuracağım şimdi.
<laughs>
Vallahi uçuracağım seni. Bunun adı Atom. İsmi bırakan benim. 30 yıldır arada bu işi yapan benim yani.
Eline sağlık. Çok güzel.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Beğendin mi? Afiyet olsun. Az bir şey biber alabilirsin yani bana.
Yo, iyi böyle iyi.
Evet.
Kış aylarında olmazsa olmaz bunlar. Gittiğim her bölgede bunlardan içip yiyorum. Bu da Pendik'te beni şaşırtan bir yer oldu. Ustamız Ağrı'dan gelmiş. Dediğim gibi Kars'ta zaten Erzurum'da içtiğim çorbaları biliyorsunuz. Onlara çok yakın. Çok güzel bir çorba olmuş. Ellerine sağlık. Şimdi kavurmalı pide gelecek. Kavurmalı pidemiz de geldi. Görseli budur. Yancıları budur. Şimdi ona başlayacağız. Geldik pideye. Kavurmalı pidemize. Şöyle az önce görselini göstermiştim. Üstündeki ekmeği alacaksın burada. Şöyle içine bandıracağım, yiyeceğim. İlk etapta bu olacak.
Bak şimdi yine yanıma mısın? Ha. Kaşıkla koyun arkadaşlar. Abi geçmiş olsun. Gelsin abi. Allah'ım çorbası. Hele bir çorba içecek ya. Abi ben biliyorum abi.
Sonra tabanıyla beraber şöyle göstereyim.
Ayağını almıyor, kondu.
Hamuru çok güzel.
Buyurun efendim.
Elinize sağlık. Hamuru çok güzel, malzeme dolu dolu dolu. Bayağı malzeme var içerisinde. Fiyat performans olarak da bayağı başarılı. Ben bunu burada devam edeyim.
Ama hoş geldin. Hoş geldin kardeşim.
Burayı notlarınız arasına alın. Çorba bayağı başarılı. Pide de dolu dolu malzemeyle yapılmış. Güzel bir hamuru var. İnce, güzel ve keyifli. Burayı not edin. Bitiriyorum. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Baktığınız zaman bölgede böyle tavuk dönerciler çok fazla. Fast foodçular çok fazla. Tavuk döner ağırlıklı olarak 5 lira 6 lira civarında geziyor. Tavuk döner yiyecek miyim? Hayır. Birçok yerde var. Hemen meydanda bir tatlıcı gördüm. Madem sokak tatlıları çekiyoruz, uygun fiyatları çekiyoruz. Şuradan bir halka tatlı isteyeyim. Halka tatlının tadına bakayım. Sonra devam edelim. Evet, gittim aldım tatlımı. Normalde 2 lira. Üstüne fıstık isterseniz 3 liraya çıkıyor. Ben fıstıklı istedim. 3 liraya tatlımız oldu. Sokak tatlıları her zaman çok iyidir. Bu da lezzetli. Hani böyle çok üstün, aman Allah'ım bayıldım bir lezzet mi? Hayır. Ama standart, çıtır, taze bir lezzet. Fiyat da çok uygun, 2 lira. Fıstıklı olursa 3 lira. Daha ne olsun. Devam edeceğiz. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Siz?
Gördüm göçmen börekçisi diye. Biraz farklı oluyor sizin börekleriniz.
Aynen. Çok farklıdır bizim böreğimiz.
Nasıl yapıyorsunuz?
Ya bizim böreğimiz el açmasıdır.
Hı hı. Kim yapıyor bunları?
Kimyasal, bizim annelerimiz imalatlarına temiz, annemiz falan yapıyor hepsini.
Hı hı. Ha, anneniz yapıyor, şahane.
Evet.
Anneler yapınca güzel olur tabii ki her zaman.
Çok güzel olur. Anne lezzeti farklıdır yani.
Farkı ne diğer böreklerden sizinkinin?
Ya bunlarda katkı maddesi yok.
Hı hı.
Bunlar sadece hiçbir şey yok bunlar.
Şöyle ben ama şekil olarak da biraz farklı.
Şekil olarak da şöyle yani göstereyim size şöyle.
Lütfen. Hı hı. Şu şekilde açılıyor.
Şöyle bu şekil.
Neli var?
Şöyle aynısından var. Bu da gül şeklinde şöyle.
Gül şeklinde de yapıyorsunuz.
Aynen.
Aslında sadece şekil olarak farklı değil mi? İçeriği aynı.
Aynen. Tatlar aynı. İçeriği de aynı.
Neli var peki?
Ya kıymalı, peynirli, patatesli, ıspanaklı. Ondan sonra boşnak mantısı var şöyle.
O zaman evet, o üstüne yoğurt falan döküyorsunuz değil mi?
Aynen. İçinde satı kıyması var bunun.
Fiyat ne peki porsiyon?
Ya bunun fiyatı 10 lira, bununki 7 lira. 3 lira daha fazla bunun.
Tamam, biz bundan patatesli ıspanaklı bir karışık yaparsan sevinirim.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ederim, afiyet olsun.
Günün ilk öğünü börekle olur. Çok da güzel börekler var her tarafta. İstanbul'da aslında çok yaygın. Adana'da sadece biliyorsunuz o akışkanlı börek var. İstanbul'da her tarafta Sarıyer börekçisi, o börekçisi, bu börekçisi çok fazla. Burada da bir boşnak börekçisi var. Aslında bunun şeyini merak ediyordum. Aslında közde yapıyorlar. O köz görüntüleri falan filan çok güzel olabilirdi. Bu bölgede araştırdım, bulamadım. Burası var, göçmen börekçisi. Tertemiz bir dükkan aslında. Anneleri hazırlıyormuş. Başka bir zaman aslında o imalat tarafını da çekebiliriz gibi geliyor bana. Tadına bakalım. Ispanaklısı bayağı iyi. Bir de patatesi var. Ağır değil. Güzel de bir hamuru var. Bir de şey vermişti. Mantının alt tarafını vermişti. Bu üstünü yoğurtluyorlar. Çok da zevkli olur aslında. O şekilde de. Kocaman tabak börek 7 lira. Gayet iyi. Ne yapacağız? Ben yavaş yavaş bunu bitireyim. Bir sonraki mekanda devam edeceğiz. Evet, Pendik'te gezimiz son buldu. Ne yaptık? Gittik önce börek yedik. Ardından dönerimizi yedik. Masa gayet muazzamdı ve fiyatı 20 liraydı. Gittik bir pidemizi yedik. Çorba içtik orada. Ardından dönüşte tatlımızı sonlandırdık. Tabii tatlıyla bitmedi iş. Ben sonunda yine bir kahveye düştüm ama sonuçta 50 liramız bitmiş oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İstanbul'un başka hangi bölgelerini yapmamı istiyorsunuz? Yorum bölümünde yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.